Bugün Türk yapımı arabaları inceleyeceğiz. Burada Türk yapımı arabalarımız var. İlk önce birinci oyunumuza giriyoruz. Burada Türk yapımı hemen arabalarımıza bakacağız. Hemen şöyle gezelim bakalım. Şu herhalde, bilmiyorum. Bu araba vardı zaten. 2 dakikalığına bir olay oldu. Arkadaşlar size bak göstereceğim bir tane araba vardı. Bakın Türk yapımı. Türk yapımıysa buralarda bir şey yazacak bakın. Yazıyor mu? Yazmıyor ama göstereceğim, plakası falan aynı. Bunlar değil, bunlar değil. Ben size Türk yapımı araba göstereyim öyle şey. Evet arkadaşlar, şöyle bir Passat'ımız var. Abo, arkasında da şey yazıyor. Daha fazla mod burada. Biz zaten bütün hepsini yükledik. Şöyle bir Passat'ımız var. Bekleyin, diğerlerine geçelim. Şöyle bir arabamız var. Şöyle bir araba var. Küçük böyle şekil. Şukul. Neyse burada bitti Türk modu şeyleri. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Hadi bay bay. Şimdi diğer oyunumuza geçtik. Hemen arıyoruz. Bulabilirsek hemen göstereceğim. Ha, şurada bir tane arabamız var. Bu Türkiye'de çok zor bulunan bir şey. Sus sus. Arkadaşlar ikinci arabamız böyle bir şey. Bu dünyada en zor bulunan arabalar. Şimdi diğer arabamıza geçeceğiz. Arkadaşlar şu Peugeot'u görüyor musunuz? Bekleyin. Şu yandaki hemen. Onu almayın, bozuluyor direkt oyun. Hemen onu atladık. Bunu boş demişler. Telegram git lütfen artık, bıktım. Ya git. Şimdi arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Böyle bir şey, böyle Türk yapımı. Oğlum Telegram. Birazdan sileceğim o Telegram'ı ya. Çok şey yapıyor. <clears throat> Ha bir dakika. Şöyle Passat'ımız var. Passat. İçileri falan indiriyor. Onda sıkıntı yok. Deneme videosu gelecek. Şöyle bir arabamız var. Böyle. Bunun ismi neydi ya, unuttum. Neyse sonra bakarız. Ha şöyle bir şeyimiz var. İşlerini yüklerim sonra. Dolmuş. Hı. Bakın burada da güzel bir aracımız var. Gene aynı daha deminkiyle. Sadece bir üst modeli. Fiat geldi. Fiat geldi. Çok iyi. Toros. Toros'umuz da çok iyidir, haberiniz olsun. Böyle inceleyelim. Neyse daha sonra inceleriz. Bakalım başka araba kalmış mı? Aa, Tipo var. Tipo. Şöyle Fiat'ın yine. Tamam. Başka şöyle bir arabamız var. Çok şekil bir araba olmasa da güzel araba. Top. Türkiye'nin en iyi topu. Türkiye'nin en iyi topu. Arkadaşlar çok iyi. İşte geldi. Bizim babalar geldi.
Abi Türk modu çok iyi ya. Şöyle bir arabamız var. Passat herhalde bu da. Bilmiyorum ki. Ben tam bilmiyorum kardeşim. Bana sormayacaksınız. Başka yok herhalde, ben de bilmiyorum. Tamam arkadaşlar, bitmiş. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Diğer Türk yapımı oyunu. Şimdi diğer Türk arabamıza geçtik. Burada hangisileri olduğunu bilmiyorum. Şekil şukulunu merak etmiyorum. Bir bakacağız. Öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar gene şöyle arabamız var ama değişik. Burada biraz değişik, bekleyin. Gene şu arabayı almadan şöyle atlıyoruz. Çünkü araba bozuk. Bakın gene hepsi aynı. Bunları göstermeye gerek yok. Bekleyin ben size. Diğer moddaki olmayanları, yani bunlar var, bunlar var da. Ha bu yoktu mesela bakın. Böyle bir arabamız var. Türk'te. Bir de bunu gösterdik. Ben bunları gösterdik. Bunları boş geç. Biz onları daha demin gösterdik. Tipolar var. Ama arkadaşlar daha deminki o arabayı bakın bu yoktu. Daha deminki bir araba vardı ya arkadaşlar. Onu kullanmayın ama bunu kullanabilirsiniz. Bu çok güzel bir arabadır. Çünkü o bozuk. Sonra arkadaşlar şöyle bir Honda'mız var. Honda GT herhalde. Gene aynı bunlar. Dolmuş var mıydı orada? Dolmuş. Bunu da gösterelim. Evet yoktu. Bu var. Şöyle bakalım. Daha vardı ya, ben öyle hatırlıyordum. Var mıydı burada? Bu modda yok muydu ya da? Yoksa boş vereceğim. Yokmuş. Bekle diğer şimdi Türk yapımıza. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu da diğer Türk araba olan yer. Gösterme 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 ya para. Buradan göstereceğim. Bakalım gösterelim. Şöyle bir kamyonetimiz var ama arkadaşlar. Allah dur dur Allah kahretsin. Şöyle bir Türk yapımı arabamız var. Peki bunlar değil, bunlar değil. Aha bu. Bakın böyle bir arabamız var. Çok güzel bir araba. Şekildir. <clears throat> Şimdi başka ne var? Şöyle bir araba ver. Ben bu arabayı çok sevdim. Harbiden çok güzel şekil bu araba. Ha böyle o kadar hız yapamıyor. Haberiniz olsun. Yani hep onu kullanacaksanız kullanmayın derim. Hız yapacaksanız böyle. Hız yapacaksanız başka arabalar öneririm. Ama bakın Doblo. Doblo. Fiat Doblo muydu? Tam bilmiyorum ben de. Arabanınkiyle değişik ama haberiniz olsun onu söyleyeyim.
<clears throat> Neyse arkadaşlar, şimdi geziyoruz geziyoruz bakıyoruz. Şekil bu kadar ya. Şekil bu kadar arabalar bu kadar. Şekil bu kadar. Bitti arkadaşlar. Daha fazla var mı? Diyeceksiniz bir oyun, diğer başka oyun var mı bakayım ben. Evet arkadaşlar, başka yoktu. Bu kadar. Bunların hepsinin deneme sürümü gelecek, haberiniz olsun. Yani biz deneyeceğiz bunları. Hep teker teker. Belki teker teker videolar deneyeceğiz. Ve yıllar sonra video atmanın, yani aylar sonra video atmanın ne demek olduğunu ben de bilmiyorum. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.